Kahraman Odası'na hoş geldiniz.
Kahramanlara geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte mutfak deneylerinden o oralet deniyoruz.
Bugün Oralet Oralet demek abim
Evet. Şimdi um, limonlu ilk hangisi?
limon yi,
Limonlu mu? Sen karar ver.
limon yılan merak ettim.
Tamam. Tadına mı? Şimdi suyumuzu ekliyoruz.
<laughs> Limon sayı sayıydı. Bakacağım şimdi.
Şimdi dur, karıştıracağız.
Ha evet. Tık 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 tık. Şimdi
Kokusu bir garip. Kokusuna ve şeyine de puan vereceğiz. Toplamı zaten yazacak ekranda.
kokus. <laughs> Ya.
Arkadaşlar şimdi karış.
Abicim ne diyorsun, nasıl yazsın?
Ee yazacağız.
İlk ben.
Ay ben de diyeyim.
<laughs>
Güzel. Ee,
On üzerinden beş verdim.
dur.
On üzerinden beş verdim gerçekten.
Ben de beş verdim kokusuna.
Kokusuna üç verdim.
Ben de beş verdim kokusuna. Toplamda on yedi. on yedi arkadaşlar. Şimdi diğer nazarımıza geçelim.
Şimdi arkadaşlar limonuya baktık. Şimdi de kayısıya bakacağız. İlk kokusuna bakıyoruz tabii değil mi abicim?
Bak.
Kokusu biraz.
Oo.
Kokusuna ben beş veriyorum.
Alamadım.
Kokusu iyi biraz.
Ben de üç veriyorum.
Ya! Bunun rengi çok kötü.
Dur biraz daha su atayım. Acaba tadı nasıl? Rengi kötü. Dur karıştırdık madık. Var.
Tadı inşallah iyidir.
Bence en iyisi bu olacak. Tahminlerinizi yoruma yazın. Sizce en iyisi hangisi olacak?
Çok korkuyorum.
Tamam arkadaşlar.
Koku.
Kahveye döndü bu.
<laughs>
Hadi Göktürk ilk sen bak.
Kokusuna beş verdim, tadına üç ya, çok kötü.
Mük on.
On üzerinden on.
Dur şimdi.
Ben iyi ya da ben limona on üzerinden on.
Dur şimdi toplayacağım. Ee, şimdi kokusuna beş verdim. on, on beş. Sonra Göktürk on yedi. yirmi iki. Toplamda yirmi iki aldı bu.
Bakayım diğer iki.
Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdi diğerine geçtik. Üçüncü denememiz portakal.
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 Çok merak ettim acaba nasıl?
Benim en merak ettiğim şu kayısıydı.
Kayısı.
Önceki.
Merakını giderdin artık.
Oha.
Turuncu.
Rengi çok güzel. Ben koklamayı unuttuk ama. Bildiğiniz portakal suyu.
Evet.
Bildiğiniz portakal suyu.
Gerçekten.
Acaba tadı da mı öyle mi? Daha mı iyi, daha mı kötü?
Hmm.
Kokusuna kaç verdin?
Kokusuna ben
Ben üç verdim.
ben on üzerinden dokuz verdim ya. Çok güzeldi.
O dokuz, on, on bir, on iki şu an. Bakalım tadını da beğenecek misin? Beğenmedi. sıfır verebilirsin. Yüzünden verdim.
on üzerinden bir.
sıfır da verebildin.
Bir.
on üç şu an.
Bir.
Toplamda on üç. Ben bir daha baktım. Ve kararım on.
Merak ettim.
Yani kaç oldu? yirmi üç. Geçti. Geçti. Şimdi diğerine geçelim.
Arkadaşlar devam ediyoruz ve dördüncü denememiz ve vişneyi deneyeceğiz. İsmini unuttum ve hatırladım. Şimdi.
Arkadaşlar size bir sürprizim var. Video sonunda mükemmel bir şey var.
Koku dünyanın en iyi, en ben buna on, on üzerinden bin veriyorum neredeyse.
Çöp. Sıfır. Sıfır. Hayır, on üzerinden on verebilirsin.
O kadar. on üzerinden on bin yani o kadar güzel kokusu. Ama işte
Az kalsın döküyorduk. Geçtim. Döktük, yandık.
<laughs> ben içmeyeceğim.
Hayır, içmek zorundasın.
<laughs> Çok
Hadi. Mükemmel. Karıştırınca mükemmel oluyor.
on üzerinden
on. yirmi şu an.
on üzerinden yani çok beğendim. Ucundan batırdım mı çok iyi oluyor tadı. Yani on üzerinden dokuz yüz doksan bin vereceğim.
Kaç? Yani on, otuz birinci vişne. Vişne. Şimdi sürpriz denememize geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi sürpriz sonumuzdayız.
Tüm hepsini karıştıracağız.
Ve evet.
Hadi ne? Acaba
Şimdi ilk limon.
limon
Hepsini döktüm.
Şimdi ben bunu dökeceğim.
Bu portakal.
Takayı çekeyim nerede?
Ya da Göktürk sen yapamıyor. Turuncu.
Hmm.
Biz en fazla vişnenin tadını sevdik.
Evet. Vişne kazandı. Ama acaba bu mu kazanacak?
<laughs> Buna da puan vereceğiz.
Evet.
Ama ama vişne en, en fazla alınabilecek puanı aldı.
Şimdi koku.
Lan bu ne? <laughs> Çikolataya döndü.
Çikolata. Koku, koku ilk.
Dur bir karıştırayım.
Şimdi de koku deme. Şimdi koklayacağım.
Kokla.
Tüm hepsinin kokusu.
Oha çok iyi.
Evet.
on.
on üzerinden dokuz yüz doksan bin veriyor.
on.
on üzerinden on.
Şimdi tadına bakıyoruz. İlk sen de sok birlikte bakalım. üç, iki, bir. Kanalımıza like atıp abone olun. En iyisi. En iyisi. Açık ara farklı.
on üzerinden on. Kokusu da on üzerinden.
on. on. Lan vişneyle berabere kaldı. Ne? Çok güzel. Çok güzel ya. Kanalıma like atıp abone olun. Görüşürüz.
Baba.